Bu fake olabilir mi?
Gidiyorum, rotate ettim.
Yok.
Link çıktı bir tane.
Giriyor giriyor.
Girdi girdi beyler girdi. AP'm var.
Ya link çıktı.
Kırayım kapıyı.
Ay, Omen linkte.
Öldü bir.
3 side maksimum beyler.
Side'a ok atacağım. CT'de deadlock duvarı var.
Kadar.
TP attı.
Heaven olur. Bakıyorum Heaven'a.
Kuruyor.
Yani bu da TP attı da ya.
Kimse.
Heaven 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 heaven. Hızlı retake oyna, hızlı retake oyna beyler.
2 3 side.
Bir can.
Yoru bir can. Yoru bir can.
Sova da bir can.
Ben site'de oturtma atıyorum.
Efe backside'a bak.
Zıplayayım gel.
Backside'a bak.
Nice.
Yoru yakın da yakın yakın yakın.
Nice, tek side, tek side.
Sol yakın, sol yakın. Late
Çöz çöz
Çöz
late late
Heaven'daydı.
çöz.
late late.
çöz çöz.
Kıracağım.
Çöz.
Çöz çöz. Market.
Market.
AP alsana markette.
Nice oğlum.
Vice var ve arkasında. Yanınıza geldim.
Tamam.
Midlink'e bakıyorum.
A main de vardır.
Nice oğlum.
Nice oğlum.
Vice de oradaydı sanırım yanlış hatırlamıyorsam.
Plant'e bakıyorum.
Ya main'e kaydım.
Deadlock ultimiz var beyler.
Alın base burada.
Ha, arkası çocuk.
Abi hiç asayda girmeyelim. Plant'e basarsa ultine direkt çıkarız.
Ben şu sol üstteyim. Soner yattım buraya.
Ben yine hayvana bakacağım buradan.
Dört smoke attı adam.
Short smoke.
Kontana da gelirim. Hayvana bakıyorum buradan.
Very well.
Kalabalık mı?
Yok.
Hayır hayır.
Ses yok. Short dart geliyor. Drone açtı. Tek olabilir.
Yine smoke vereceğim. Vermedim, bir de kameram var ya.
Smoke atabiliyorsun at ya.
Oyunu alacak abi. Yalandan fake atıyor.
Evet, smoke atmayacağım direkt oraya.
Mid'deler ya çocuklar.
Sova beyler. Sadece sova.
Bu tek ya.
Trap'in neredeydi lan?
Geri gidiyor. Evet.
Midlink var lan, midlink var.
Nice oğlum.
Time beyler beraber oynayın.
Ultin var, oturtman var.
Evet, time oynarız.
Tamam.
Midlink.
Mid gidiyor.
Mid.
Sonra short'a wall attım.
Market.
Mid koşuyor ses. Market.
Market. Market ulti bas.
Kornen var. Attım kornaya. Kör
Abi ulti bas.
2.
kör, ikisi de kör.
İkisi de kör.
Tamam yaşa yaşa.
Oturtma attım.
Nice.
Nice.
Helal oğlum lan
Nice oğlum.
Nice.
size.
Nice oğlum, let's go.
Nice.
Bekle.
Amin yok.
Drone'u bekle.
Geldim.
Bir mid dipte sova. Cross. Yakınlar boş.
Herifi var. Market bakıyorum. Almadım.
Sağ yakın boş.
Tamam.
Anıl sen de geleyim mi?
Kırdım.
Gel.
Kıramadım.
Sağda adam gel.
Aa mi yattı?
Verdim. Bekle, teksin teksin teksin.
Tek sinefe, tek sinefe.
Polat.
Bir can adam beyler bir can. Herifi var.
Gel çıkıyorum Ömür.
Bekle.
Verdik birlikte birlikte birlikte.
Ve TP Heaven nice.
Go go birlikte.
Smoke var, sağa bakacağım. Boş sağ
Gardına girdim.
Heaven'a gelin.
Devam et Heaven'a.
girdim smoke'a. Gel zıplıyorum.
Çıkıyorum.
3, 2, 1. Ya.
4.
Kapıyı kapatacağım.
Main yürümüştür Omen, dikkat edin.
Ha görmüyorum.
2 mid, 2 mid, 2 mid,
Vine'da olur
Gel
2 mid.
belki.
gel gel.
Kapıyı kapat, kapıyı kapat.
Kimi kimi?
Yes, yes, 2 mid. Koşuyorlar.
Short koşuyor.
Amına görmedik hala.
Rap yedim.
Short'a smoke vereceğim beyler kırdıklarında. Ömer ilk ben vereceğim smoke, tamam mı?
Tamam.
Tamam.
Kanka reveal'a cross koyabilir mi biri? Ben Heaven alacağım.
Heaven çıktı.
Heaven alacağım.
Koyacağım. Reveal bende, reveal bende.
Verdim smoke.
Heaven yürüdü.
Heaven bende.
Short'u bıçaklıyor.
Short'u kırıyor. Oturtman var. Util attıklarında oturtmayla dereyle.
Okey.
Heaven'a gösterme, Heaven vuracağım ben.
Short
Main smoke,
Main smoke.
atacağım oturtmayı.
oturtma.
Körüm körüm. Oku geldi, körüm hala.
Ok.
Kırdım oku.
Ve short oturttum.
Nice lan.
Baş short Garden'da. Deniyorum beyler. Heaven gitti.
Fena oğlum, vur onu hadi.
Nice!
Nice oğlum, let's go.
Hadi!
Helal.
Bu kadar oğlum ya.
Helal
Böyle böyle oğlum.
Short'a git.
oğlum Efe.
Sova da B'de.
Al şunu.
Smoke'larım. Ver bana ver.
Al şunu smoke smoke.
Sova Vice B.
Girin.
Vereceğim bir de midi smoke.
Beyler short şunu kırabiliyoruz mu?
Verdim.
Bu market sola geçmiştir.
Kırsanıza şunu beyler, kırın şunu.
2 2.
Beraber.
Devam et.
Öldü.
Tek A side tek.
Nice oğlum. Birlikte birlikte çıkar go.
Dikler beyler adam. Oturtmattım Green'e.
Diyorum.
Oturmadı.
Gelin beraber.
Gel çıkıyorum, çıktım.
Çık.
Link'ten.
Heaven pickler sağ üstten Fabi.
Nice oğlum.
Heaven heaven heaven.
Güvendim.
Hemen hemen hemen.
Odin'i var.
Atladı beyler.
Hadi.
Oldu mu?
Gen.
Bekle. Diyeceğim solu pikledim. Nice
Nice.
Nice oğlum.
oğlum.
Ben low HP'yim.
Tamam 3'e 1 sapma. Sapma. 10 saniye smoke var.
Arkaya bakıyorum ben.
Bak.
Fabi evine silahın gözükecek, bakma.
Şöyle bakıyorum.
Ben bak ya neyse tamam.
Main gelirse vursun seni. Kapalı dur. Sen de bakma, Heaven atlarsa duyacaksınız zaten. Small main'e at. Heaven'a gerek yok.
Atıyorum. Attım. Hemen
Main.
Hemen
hemen.
Heaven.
pikliyorum.
Evet tamam.
Pikleme.
Bekledim.
Nice oğlum.
Nice!
Helal.
Nice oğlum.
Hadi oğlum.
Nice, helal Eko, nice kill oğlum. Otla alıyorum.
Eyvallah. Short görmüyorum. Short tap geldi.
At short'a smoke.
Veriyorum şurada smoke verdim.
Efe pizzaya cross koy.
Teksin Fabi. Ben de gelirim.
Base'de sola. Kıracağım oku.
Zaten main'e smoke attı veya buraya.
Kıramadım kıramadım.
Nice oğlum.
Pikletmiştir.
Bir dönüyorum ben Fabi'ye.
Okay.
Bravo açmış short'a.
Short'a dönmüş la Sova. Nereden bastın? Öldü.
Nice oğlum lan.
A main'e geliyorum. Heaven'ınızı alacağım.
Amin Omen tek galiba beyler Asayt.
Yoru A'yı kilitledi galiba. B'ye dönsenize ya. Yoru A Heaven'dan Garden'a
Olabilir.
Wall'unu aldım.
Ahmet'e smoke garden vereyim okey.
smoke at.
Ve buraya fake util atacağım full. Nade wall atacağım, okey.
Ömür marketini AP ile alacağım kanka.
Hazır mısınız?
Bekle.
Bekle.
Aldım marketi.
Atıyorum. Atıyorum o util'leri.
Sen iyi mi?
Bekle bekle bekle. Soner gel.
Bekliyorum buraya.
İkiniz yürüyeceksiniz.
Geldim.
Biriniz CT, biriniz Zeyn'i alacak, tamam mı?
Tamam.
Market bende.
Yürüyün beyler.
Bekle.
Geldim.
CT pick'te lane'e
Yürüyün.
Pikliyorum City'ye.
pickleyeceğim.
Pikledim City'ye.
Aldım, market bende.
City'ni aldım.
Full walk atın. Full walk atın.
Beni gördü herhalde.
Markete reveal açacağım. Market boş.
Stairs'a bakıyorum.
Smoke vereceğim City'ye.
CT'ye smoke at.
Verdim.
Side'a beraber. Side'a beraber gel.
Parana veriyorum beyler. Bekle parana veriyorum. Verdim.
Operatörüm var.
Hayırlısı.
Yemeyeceğim yemeyeceğim ultiye. Yemedik.
Tek o site'da,
Backside'de
Bir daha
tek tek.
beyler, back.
Main lan biri.
Back.
Gel bıçakla koşuyorum gel. Gel arkamdan gel.
Bekle bekle tek sakin ol
Burada açık.
Green green green.
Adam yakında. CT çıkıyor, CT çıkıyor, CT
Öldü. Backside'a bak
Nice adam.
hızlı çıktı.
biriniz. Backside'a bakın.
Stairs.
Backside olur.
Dur.
Öldü Stairs.
Bekle, stairs AP ile alacağım.
10 saniye gel bekle.
İkiniz de sağ cross koyun, tamam mı?
Verdim.
Nice!
Otla alırım, otla AP alabilirsin.
Attım.
Bakıyorum markete beyler.
Wood boş, girsene direkt.
Markete bal atacağım. Flash'ı var
Smoke'ları at gir.
City'ye smoke verdim.
zaten first'ım.
Smoke vereceğim arkada verdim. Lane'e parana veriyorum beyler verdim.
Şey dedim.
Lane kör varsa.
Side'a ok atacağım. CT öldü. Side'a ok atıyorum. Attım.
Backside olur.
Yok.
Nice oğlum ya tek.
Beraber dışarıda kalın. Hepiniz side'a gelmeyin. Dışarı çık.
Ve Wood'dayım. CT market traplerim var çıkana.
Tamam. Sen neyim abi?
CT smoke gelince at.
Geldim. 10 saniye. Ben de kontandayım tabii.
Atma smoke city, atma smoke, evet markete at.
Smoke markete at ya. Aynen smoke markete at.
Geçiş smoke geldi. İçine girdim.
Bakıyorum bak. Koy.
Bir CT beyler yorum.
CT TP attı.
Market market.
CT çık smoke içi. Side geçer.
Saldım.
Site'de değil.
Ve CT. Nice!
Nice
Çak!
Nice.
oğlum.
Çak!
Çak oğlum.
Helal helal.
Bu kadar kanka.
Ultim var. Koştum beyler.
Short'a gitseniz ikiniz.
Gel.
Soner yürü. Gel.
Ben late
Wall var burada. Hızlı.
Fabi short'a git.
short'um. Yes gideceğim.
Beni bait'te.
Bana dikkat et.
Soner smoke TP yap içine.
Ve yoru B main.
Bak bakın.
Yoru B main ulti attı.
Reveal açacağım.
B olanları biliyorlar.
Smoke TP yap.
Atıyorum.
At. Reveal attım. Vine'a bakacağım.
Heaven bende, Heaven bende.
Sonra nerede bana?
Heaven bende kanka, gir side'a.
Heaven'e vuracağım.
Under olur. Under öldü.
Bir tane
Heaven bende.
Hey, beni aldı, beni kırın.
daha 2 Heaven, 2 Heaven, 2 Heaven.
Gir dur.
Kuruyorum.
O da Heaven.
Seni.
Aferin. Bu oğlum bu. Kapı kırdı.
Hobbit'e pikte, Hobbit'e pikte gel.
O Heaven'a smoke veriyorum,
Beyler
3, 2.
verdim heaven'a
Gelin bende
3 A, 3 A,
smoke.
go.
3 A, 3 A, 3 A, 3 A.
Sol yakın.
Nice, 3 A var. C'ye gidebilirsiniz.
Bir canım var. Ben C'ye koşuyorum.
Bekliyor. Bir AP.
Nice oğlum lan.
Nice oğlum.
A'da o da A'da.
One more, one more.
C olur.
Orospu çocuğu.
C koş, C'ye koş, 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 C'ye koş.
Gittim gittim, şey gittim.
Ben arkasından vuracağım. Efe TP at, ölme.
Tamam.
Ölme, TP at.
NT.
Öldüm.
EP.
J-Link yakın gitti.
CT'ye kuruyorum.
J-Link gitti.
Kornem var.
Soner yaşamaya çalış, vuracağım.
Borat Delele.
Sağımda mı gitti lan?
Evet.
Gör, evet.
Yanlış mı gördüm?
CT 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 sağda.
Yeter mi? Tamam. İnce kurusu alacağım, kol atacağım sadece buraya.
Hayır.
Ya!
Ne yaptın Efe?
<laughs>
Hep.
Sol yakın
Ömür ölme
Raze B mi?
dikkat edin.
ölme, yanımıza gel. Ulti ile beraber oynayalım.
My bad ya. Pardon. 2 kanka, Omen Razer.
Ha daha gösterme.
Ağaçtan bassan ultini Efe, açıyorum.
Aç.
Omen de
Ben main oynayacağım.
Kontağına paranoya tut.
Raze oradaydı.
Main oynayacağım.
Kanka Heaven'a kaçtı, Heaven'a kaçtı.
Diyorum, bekle. Hemen Mame veriyorum. Hemen hala paranı veririm.
Ver.
Drop olur.
Açığa kuruyorum, retake burası.
Heaven, Heaven adamlar.
Drop var mı?
Hobbit önündeyim. Hobbit önündeyim.
Stairs'a
Kornet diyorum anla.
Tamam.
dog basacağım.
Bora tutuyor Heaven'a.
Arka gelir Efe.
Kornet diyorum hala.
Abi arkaya bakıyor.
Attım kanka.
Çıktı adam beyler, çıktı öldü.
Nice. Pull attım Evan'a.
Main smoke içeyim. Stairs
İki tane pull
Smoke
yürür beyler.
yedi.
verdim, smoke verdim.
Anı kontandayım.
Stairs'a dog vereceğim.
3 Heaven 3.
Stairs var. Kontağıma çık.
Beraber çıkarsın. Nice lan
Kontağıma
Nice lan.
Çıkıyorum Anıl.
çık.
sana.
Sağda o da Heaven, o da Heaven.
Nice oğlum.
Bekle vuracağım.
Demiyorum. Tipi verdi.
O, sana attı TP'yi.
Haydi. Bekleyin vuracağım.
Sağında galiba.
Nice oğlum.
Nice! Satchel atıyorum. Kaçtım.
Geldim fight'a.
Ve 3 3.
4 4 Ömür A'ya al.
Raise bir can, raise bir can.
Ömür A'ya al.
Korne vereceğim, geliyorum.
Tamam.
Soner TP at kaç.
3 3 ya.
Raise bir can Soner.
Mame verdi, okey okey.
Kim Vice mi yoktu C'de?
Evet.
Evet.
Tri.
Ağaçta mı?
Evet Tri.
Takım
Omun
Pull attım.
Girerim.
cancel. Adam Tri'de hala.
Giriyorum. Gir.
Bekle bekle, girme girme.
öldü.
Öldü Tri. Ultiniz var.
3 ve 3. AP'leri var.
Baydı
Ömür ulti
Smoke verdim
var.
tut.
önümüze.
Bir tane reveal açacağım.
Raise BHP beyler.
AP'leri var beyler. Paranoya doğru yok. Tri'yi yatabilirsiniz beyler.
Heaven'a one way var mı?
Yok, 7 8 saniye.
Raise bir can.
Nereye gittim?
Fake TP.
Nice oğlum.
One gelince at Heaven'a.
Ben Heaven yakına gidiyorum.
Ömür çık.
Veriyorum hemen. Verdim ameyi.
Tamam Ömür Heaven'da tek oyna, main'e kontağıma çık.
Kontandayım.
Raze bir can.
Çok iyi çok iyi.
Var stairs açıktı stairs. Bir.
Heaven beyler.
Öldü, bir canım var.
Operatör.
Side.
Operatör operatör.
Raze bir can.
Ömür
Ana ulti var.
2-2.
ulti basıyorum, koşabilirsin.
Anıl ölme. Hoş.
2. Backside koşuyor.
Nice oğlum.
Bir can last.
Bir can aldın.
Abi.
Duymuyor hala.
Bir can. Nice oğlum.
Nice! Let's go oğlum!
TikTok çekiyor aslan biraderim benim.
Allah çarpsın.
Omen ulti bir yere attı.
Ben attım, ben attım ulti. O da attı mı?
CT.
Çıktı adam side side side.
Bekle öleceğim.
120 face.
Beni bekle, beni bekle.
Arkan tipi arkan.
Açık mı Spike?
Açık açık,
Evet.
Açık açık açık.
tower'ı açık.
Eco late oynayabilirsin. Beraber beraber dur dur dur.
Tamam, 1 2.
23 vurdum.
Tamam main'de main'de main'de.
Main de yeni geliyor.
İpin de var.
Kaydımı aldım. Piklemesene. Pikleme yarı değil.
Tamam, gittim. Nice oğlum.
Nice oğlum.
GG.
Short'in de var. Short'in de var.
Nice oğlum.
Nice oğlum.
Pikliyorum.
AP olur, AP olur.
AP vardır.
AP'dir.
Bekle pikleme. Nice.
Nice lan.
Gel C'ye gel Fabi.
AWP öldü kanka.
One more geldi, one more geldi.
Nice oğlum. Oğlum C
Cezan,
Gir gir C'ye
alırız.
Cezan.
gir C'ye gir C'ye gir. Bunlar A'daydı.
Kapılı var.
Efe sen neyim?
Bekle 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 bekle.
Sonra vereceğim yani. Bekliyorum.
Hobbit geldi bir Efe.
Side sonrası mı verdi lan?
Bir B önü beyler.
Giriyorum.
Bekle girme girme, B'ye gel. Döndü onlar.
Ya gel.
Efe yürüyorum.
O, gel C, gel C,
Adam hala B upper.
Geldim.
gel C, gel C.
Kanka bu ranked'lar benim böyle geçiyordu zaten bu maç değil.
Adam J-Link beyler önüne geldi Ömür. Nice shot.
Nice.
<laughs>
Nice oğlum.
Bas ultini.
Kapıyı açtı. Ben 2 2 2 2 aç operatör.
İki aç bas. Nice lan.
Aha.
Öldüler, öldüler gelin.
Koş koş koş.
Ben de öldüm.
Hemen havayı verdim. Arka bekleyeceğim.
Heaven'a ulti vereceğim direkt. Main'e kuracağım sonra.
TP açacak bak.
Bir kişi yedi. Arka olabilir diğerleri.
Tamam tamam bekleme arka bekliyorum.
Ömür dog verdim. Ağacı açacağım.
Evren Mami var mı?
Yok bir saniye.
Nice
Kevin,
Heaven çıkıyor, Heaven çıkıyor, Heaven
oğlum.
Kevin, last Kevin,
çıkıyor.
Atıyorum hemen.
last Kevin.
Hemen verdim parana smoke.
2 2 2.
Pulladım sanırım.
Parnam var Spike'a, parnam var.
Pulladım
Parnam var.
O da pull yedi, pull yedi, pull yedi, duymuyor.
pulladım.
Heaven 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 da.
Nice oğlum.
Nice oğlum.
Çıkmadılar lan.
Kapıyı açtı. B oynayacak.
Kapıyı açtı.
B'ye smoke at.
Çıkmadı çıkmadı çıkmadı. Yok smoke yok, smoke yok.
B oyun B. Ya oğlum 51 Vice 30 Viper.
Biri C'de kaldı Soner.
4.
Omen C'de kaldı.
Beyler direkt parna veririm çıkarsınız.
Soner.
Biliyorum biliyorum.
Neydim var?
Plant'e atabiliyor musun?
Parna yolluyorum.
Ben zorlamıyorum evet.
Flash'ım var benim de beyler.
Doğru.
Main'e smoke ver bir.
Ben de tam bekle.
Main'e smoke
Bekle
Ya Hobbit.
ver.
verdim.
Bana pushlarlar Soner.
Neydin var oraya?
Paranoya'yı ver, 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 flash ver.
Hazır mısınız? Verdim go.
Smoke içi olacak. Gel.
Şuraya atlıyorum. İlerle abi,
Körüm.
Main Omen
Vurdum.
ilerle.
körüm.
C gelecek.
Main geldi.
İki Hobbit, iki Hobbit.
2 Hobbit. Nice lan.
One more, one more Hobbit.
Çıktım.
Main Hobbit, Hobbit, Hobbit beraber.
Hobbit.
Gel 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 gel.
Bekle. Tepleyeceğim.
Teple fake at. Cross kal.
Bir daha tepledim geldim.
Kalın böyle.
Kalın böyle.
Nice!
Nice oğlum!
Çak!
Bu lan.
Go!
Nice lan! Paranoya. Pulladım.
Kırmızı bile.
Yakın.
Nice oğlum.
Nice oğlum. E çıktı adam, neydi atıyorum sana Ömür?
At.
Attım.
Ömür arkan.
Bir can değil 70.
Nice oradan.
Öldü.
Gide.
Parla verdim ona.
Ver. Smoke varsa
Geri gitti,
Main direğe.
at.
beni gitti. Attım.
Main'e smoke at. Vice yoktu ya burada. Sadece Fade vardı. A yürümüştür belki.
Mole atmıştı galiba lan.
Alacağım abi.
Hangi?
B önüne molly atmıştı.
Yo yo.
A yürümüştür. İki mi?
Öldü.
B'ye geldim.
Kapıyı açtım. Bir can.
Bir can, bir can 115.
Bir can.
Tamam, plant'e bekleyeceğim. C'de plant'e bekleyeceğim. Wallbang atacağım. Nice oğlum.
Nice!
Bu lan bu.
Yine 13 1.
GG MG yok sana ancak.
<laughs> Ömür.
Finger snap.